Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle hem çok pratik hem de lezzetli terbiyeli bir kereviz çorbası tarifi paylaşacağım sizlerle. Bunun için e, ocağımın altını yaktım. Hemen tencereme bir miktar yağ ilave ediyorum. Burada küp küp doğramış olduğum kerevizlerim var ve bunları da içerisine ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırarak kavuracağım. Kerevizlerimin kavrulma aşaması devam ederken hemen küp şeklinde doğramış olduğum havuçlarımı da ilave ediyorum. Bir beş dakika bu şekilde güzelce kereviz ve havuçlarımı kavuracağım. Hemen un ilavesi de gerçekleştiriyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Hemen soğuk suyumu da ilave ediyorum. Tavuk suyu ya da et suyu da kullanabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Şimdi bu şekilde kaynayacak. Daha sonra terbiyesini hazırlayacağız. Şimdi sebzelerim kaynamaya devam ederken hemen terbiyesini hazırlamak istiyorum. Bunun için bir, iki bardak kadar yoğurt kullandım. Bir adet yumurtanın sarısı ve biraz da ben sarımsak rendesi ilave etmek istiyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Ununu kavurarak ilave ettiğim için burada bir un ilavesi gerçekleştirmeyeceğim. Evet, hepsi bu kadar. Şimdi kereviz ve havuçlarım piştikten sonra ılıştırıp terbiyesini çorbamın içerisine ilave edeceğim. Havuç ve kerevizlerim yumuşadı. Şimdi hemen yapmış olduğum terbiyeyi içerisine ilave edeceğim. Şimdi çorbamı terbiyesiyle buluşturuyorum. Kısa bir süre daha kaynatacağım. Eğer koyuysa sıcak su ilave ederek çorbayı açabiliriz.
Biraz daha su ilavesi gerçekleştireceğim ben. Şimdi çorbamın içerisine bir miktar tuz da ilave etmek istiyorum. Kıvamı gayet güzel. Şimdi birazcık bir beş dakika kadar bunları kaynatacağım. Ondan sonra burada doğramış olduğum kerevizlerin yeşil yaprakları vardı. Onları da içerisine ilave edeceğim. Çok lezzetli oluyor, güzel bir aroma katıyor. Eğer yoksa, e, bazı kerevizlerde olmuyor bu yaprak kısımları. Maydanoz da kullanabilirsiniz. Ama varsa ben özellikle kullanmanızı tavsiye ederim. E, çok hoş, güzel bir aroma veriyor. Ayrıca bunu barbunyalarda da kullandığınızda çok lezzetli oluyor. Maydanoz yerine bunu ilave ettiğinizde çok daha güzel bir tat almış olursunuz. Son olarak çorbamın içerisine ince kıyılmış olarak doğramış olduğum kereviz saplarını da ilave ediyorum. Evet, çorbam hazır. Ocağımı da kapattım. Kıvamını da bu şekilde göstereyim sizlere. Oldukça pratik, besleyici, kolay bir çorba tarifi. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yeni tariflerden de haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde güzel lezzetlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.